Merhaba Galatasaraylılar. Nasılsınız? İki haftamız geçti. Daha doğrusu bir hafta geçti. Bir hafta içerisinde geçen çarşambadan bu perşembeye ya da geçen perşembeden bu perşembeye kaybettik. İlk önce Sparta Prag, orada bir kupa. Yani artık umudu kalmadı. Ondan sonra ligde şükür Antalya'yı yendik. Ama hafta içi kupa maçı. Yani daha önce de bir taraftar olarak da söylemiştik. Ya, gazozuna bile kupa varsa biz istiyoruz abi. O kadar seyirci gitmiş. En az 25-30 bin seyirci var. O sonuç orada öyle olmamalıydı yani. Okan Hoca rotasyonu anladım da abi. Yani ilk önce orta sahanı garanti altına bırakman lazımdı. Ya bırak garanti altında kalsın. Ondan sonra maçın sonucuna göre değiştirseydin. Ya daha iyi olacaktı yani. Öyle üzüldük tabii ki. Morallerimiz de bozuldu. Takımın da morali bozuldu. Sonradan oyunu çevirmeye çalıştık. Abi yani <clears throat> gene aynı Sparta Praga maçının aynısı. İki bek üzerine oynanan oyun. Adamların sağ tarafında Can Uzun muydu? O çocuk oynadı. Köln karşısında zorladı ama çok fazla bir şey yapamadı. Ama Kaan Ayhan tarafında. Mendy yani adam bale yaptı abi ya. Yani bale yaptı. Seyrettik yani. Kaan Ayhan da kötüydü. Orada da oyuncu da değiştirmedi. Davinson Sanchez de sağ bek denenebilirdi. Neden olmadı? Yani çocuk şey yapamadı o maçta. İyi değildi. Değişebilirdi. Değiştirmedi. Kötü oldu. Zaten Icardi'ye verilen bir ceza var. Saçma sapan. Saçma sapan. Aynısını şimdi Mert diye bir topçuları var ya, yandaş Mert. Ona vermediler. Yani bir haksız düzen içerisindeyiz. Beşiktaş geçen hafta görüyorsunuz bize bileniyor. Ama sanki rakibi hiç Fenerbahçe değilmiş gibi, sadece Galatasaray'mış gibi. Yani bir ülkede bir şey, tek vücutluk var. Tek vücuda karşı bir mücadele veriyoruz. Tabii bizler de taraftar olarak, takım olarak yani bizler de etkileniyoruz tabii ki bu durumlardan. Üzülüyoruz tabii ki yani. Ama her şeye rağmen her şeyi kapatmanın bir şeyi var abi. Önümüzdeki Beşiktaş maçı. Çıkarsın. Sanchez, Nelson ikilisiyle tahminen başlayacak. Çünkü Abdülkerim daha çok formda değil. Muslera zaten kalede olması banko sigorta.
Sonra Köln'ün yeri garanti ama gene Kaan Ayhan oynayacak gibi gözüküyor sağ bekte. Torreira Demirbay ikilisi gene olacaktır. Sol tarafta Kerem olacaktır. Sağ tarafı bir türlü çözemedik. Herhalde Barış Alper oynar. Mertens ve Icardi olacak gibi gözüküyor. Şu an için en ideal kadromuz bu. Yani maalesef geçen seneki Rashica'yı bile hala arıyoruz. Yani kanat açısından, verimlilik açısından daha doğrusu. Biliyorsunuz Rashica'nın özellikleri çok fazla değildir. Ama koşar, mücadele verir, araya top atar. Defansın ileri çıktığı pozisyonda geriye kadar gelip topları alır. Kademeye girer. Geçen sene bizdeyken bunları gördük zaten. Yani onun yerine onun isminden çok daha büyük iki tane futbolcu geldi. Ama maalesef olmadı tabii ki. Bunu hemen yönetime yazılmaz. Yani bir topçu gelir uyum sağlayamıyorsa bu başka bir konudur yani. Başka takıma gider çok iyi olur. Buraya gelir o havayı yakalayamaz. Olmadı da. Ama biz taraftarız. Yılmak yok. İnançlılık devam. Beşiktaş maçını kazanacağız abi. Rahat olun. Rahat olun. Saçma sapan bir şey yapmazsak, sakin kalırsak. Çünkü onlar hücum etmeyecektir. Diğer takımların oynadığı gibi oynayacaklardır. Ya hücum etse de bizim için avantaj zaten yani. Tahminen yine bekler üzerine oynamaya çalışacaklar. Kanatları iyi mi diye bakıyorum. Rashica'yı solda oynatabilir Kaan Ayhan'ı zorlasın diye. Ondan sonra yani sağ kanatta Köhn var. Yani Köhn'ün şeyleri, bindirmeleri iyi olduğu için orada daha çok savunmada kalır yani. Rashica orada oynarsa savunmada kalır. <clears throat> Valla yani abi kazanmamız lazım. Buraya kadar getirmişiz. Haksız düzeni kırmışız. İki tane maç kaybettik. Moraller ister istemez etkilendi. Ama büyük takım olmak, zorluklardan çıkmak böyle zamanlarda belli olur. Seyircimiz yine desteğini sonuna kadar verdi. Ha, helal olsun yani Galatasaray taraftarı. Yani gerçekten şampiyon taraftar abi. Şampiyon taraftar yani. Yani takımından daha önce şampiyon yani. Gerçekten bir takımı bu kadar iktirmek, bu kadar destek vermek. Bravo yani. Gerçekten bravo. Beşiktaş maçında mutlaka almamız lazım. Alacağız. Okan Buruk'tan bu maçta doğru hamleler, doğru pozisyonlar ve maçın durumuna göre hareket etmesini bekliyoruz. Gördük Karagümrük maçında. Yani çizgiden şeyi adam kaçırıyoruz ve adam ağır bir adam yani. Ama orada işte bir Boey gibi Sağ bek kademesiydi işte aslında o pozisyon. Boey öyle topları süpürüyordu işte, hiç bırakmazdı. Araya kaçırtmazdı yani iki stoper öpüştüğü zaman, orta tarafa doğru öpüştüğü zaman mutlaka kanattaki bekler içeri doğru girer, kademeye girerler, pozisyonu alırlardı. Şimdi o tabii Boey'den sonra etkilendi. Ve etkilendiyse ona göre önlem alman lazım. O zaman ön liberodaki adamını ona göre koyman lazım. Mücadeleni, pozisyonlarını, önlemlerini ona göre alman lazım ki şey yapmasınlar. Yani zor durumda kalma. Çünkü hücum ağırlıklı futbol oynadığımız için adamlara sadece kontra şansı bırakıyorsun. Ama kontrada da hızlı adamlarla kademeye girmen lazım. Tamam, sezgi, doğru yerde doğru basma, Nelson gibi pozisyona hissedip müdahale var ama bir de aralara pır pır takım hücuma gittiği zaman ya da stoperler gol pozisyonuna, yani kafa vuruşuna, ortaya kornere gittiği zaman o zaman şeyin geride kalır. Ve geride kalan adamın seri olması gerekir. Boey bunu kapatıyordu. Şimdi o eksikliği yaşıyoruz. Yani bir çözüm bulacağız tabii ki. Bulunması lazım. Yani belki de üçlü orta saha oynanır. Bilmiyorum. Yani niye olmasın Berkan, Torreira, Demirbay olmaz diye bir şey yok. Yani hem top yaparsın hem topa kuvvetli olursun. Bulduğun pozisyonlarını da değerlendirebilirsin. Yani derbi bu. Yani sürpriz yapabilirsin ve mantıklı sürprizlerle karşı tarafa abone edebilirsin yani. Ben bir sürpriz bekliyorum açıkçası ve yapılması gerektiğini düşünüyorum. Hani ezberlenmiş oyuna karşı adamlar taktiklerini yapacakları için sen ilk önce ezberlenmemiş oyunla başla, sonra ezbere doğru git. Yani ben denerim yani. Böyle olmasını isterim. Hadi Galatasaray. Biz Galatasaraylıyız. Kazanacağız. Takımımıza sonuna kadar, ben rahatım. Sonuna kadar inanıyorum. O kalabalık seyirci önünde, o Fenerbahçe'yi destekleyen taraftarlar önünde, geçen hafta Ali Sami'ye ne kadar küfür eden seyirci önünde sizden galibiyet bekliyoruz abi. Hepiniz bizim için çok kıymetlisiniz. Bu Galatasaray arması için çok değerlisiniz. Başarı bekliyoruz. Başarılı olmamak için hiçbir sebep yok. Artık son düzlüğe girdik. Doğru hamleler, doğru adımlar. Durduk durduk yerde Şeylerimizi kaçırmayalım. Elimize gelmiş fırsatları kaçırmayalım. Bu çok önemli. Hadi aslanlar. Yarın sahada Galatasaray'ın gücünü gösterin. Bu maçı alın arkadaş. Biz alırız. Hadi bakalım. Allah yar ve yardımcınız olsun. Başarılar takımımız.